Biri geldi mi lan? Aa, birisi izliyor. Ne yapıyorsun? Dur kendimi görebilecek miyim bakalım. Dur. <laughs> Ne yapıyorsunuz lan? Aa, harbiden insanlar izliyor. İlk defa yayın yapıyorum. Bak ilk defa yayın yapıyorum ama on saniye falan geriden geliyormuş. Bak ilk defa yayın yapıyorum ama on saniye falan. Aynen. <laughs> Dur kendimi bir göreyim nasıl bir açıdan şey yapıyorum. Bak ilk defa yayın yapıyorum ama on saniye falan geriden geliyormuş. Oha dört kişi izliyor, şaka mı amına? Tamam arkadaşlar, video editliyordum. Tek başıma sıkıldım valla. Sizle birlikte editleyeyim dedim. Şunu şöyle çekelim. Beni görüyor musunuz şu an? İlk defa video editliyordum. Tek başıma sıkıldım valla. Ben görünmüyorum ki oğlum ya. Şimdi bakın şöyle hoppa. Şu an nasılız? Şıkır şıkır mıyız? Ha. Bak şimdi. O güzel olmuş. Şimdi arkadaşlar videomuzu anlatıyorum. Dur, görünüyor mu? Şöyle görünüyor olması lazım.
Hepinizin çevresinde
Bak duyuyorsunuzdur.
bu burun spreylerine bağımlı birileri vardır eminim. Ben de onlardan birisiyim. Gelin niye bağımlı olduğumu
Hatta şöyle yapalım. Nasıl video editlediğimi de göstermiş olurum ben size. Mod yapmayı biliyor mu kral? O ne demek lan? Mod yapmayı bilmiyorum. Ne modu? Tıp okumayı istiyorum, tavsiye ediyor musun? Ya sevmen lazım ya. Gerçekten sevdiğim bir bölümse gerçekten, ben mesela lisedeyken falan acayip düşkünüydüm yani. Çok seviyordum falan. Ee, o yüzden okumuştum. O yüzden yazdım ama biraz yordu yani. Moderatör seçebiliyor musun bir kişiyi kral? Vallahi moderatör benim kuzenim yayında şu an. Dur onu moderatör <laughs> yapayım lan. Alperen abi ne yapıyorsun? Dur seni yapabiliyoruz mu lan? Buradan. Al Alperen abiyi moderatör ilan ettim.
Aa, eyvallah kral. Baba Yiğit seni tanımıyorum ya. Ben çok seviyorum ama bazen ailem istemiyor. Ya ailen istemiyorsa bence hiç girme o işe. Çünkü ben mesela ailem istiyordu ve şey dedim hani böyle. İşte sizin yüzünüzden yazdım, sizin yüzünüzden yaptım. Hep sizin yüzünüzden falan çok bağladım. Hani o yüzden benim çok işime gelmedi yani. <laughs> Alperen abi ne istiyorsan yap. Takıl. Şimdi bak bu arada bu tespihim benim. Oğlum dur bir kapıyı kapatayım ya. Çok eğlenceliymiş yayın yapmak var ya, acayip sardı beni şu an. on bir kişi olduk. Şaka mı amına? Baba Yiğit seni tanımıyorum vallahi, kusura bakma ya. Birkaç yayın daha açarım. Gelirsen seni eklerim. Birkaç yayın daha açarım ileriki dönemde. Dur. Buradan daha on bir kişi var oğlum. on bir kişi kim ne izliyor lan beni? Neyse bakalım. Videomuza dönelim o zaman.
Anlatayım. Burun deliğiniz hepinizin çevresinde bu burun spreylerine bağımlı bir
Bak burada şurada burun spreylerini gösteriyorum. Hani buraya yazı yazsam mı diye düşündüm. Burun spreyi bağımlılığı falan diye. Ee, şuraya bak. Görünüyor mu? Aa hiç görünmüyormuş lan. Çok kötü görünüyormuş. Bir dakika. Çok kötü görünüyormuş ya. Bunu ekrana falan verebilsem aslında. Neyse. Nöbetteyiz kral. O Ulaş Arslan hoş geldin. Dur lan seni de seni de yönetici yapayım mı? Moderatör olarak seni de ekledim Ulaş Arslan. Takıl. Ne istiyorsan yap baba. Selam abi. Elrae. Bu kim amına? Kral Ömer Arel T R seni tanımıyorum kusura bakma ya. Tanısam vallahi yaparım. Bir üç beş yayın daha açayım. Hepsine gelirsen seni moderatör yapacağım. Harbi iki kamera lazım. İki kamera O B S'de yapmak lazım. Vallahi ben hiç kimse izlemez diye düşünüyordum. on yedi kişi geldi. İlk yayınım yani arkadaşlar. Bir para mara atın lan oğlum yayınınızı. <laughs> Saçmalığa bakın. Neyse. Soru falan sorun da cevaplayak bari. Ömer Kadıköy Boğası. Ne alaka oğlum? Ömer Kadıköy Boğası. Soru moru sorun da cevaplayak bari ya. Böyle video hiç izlenmedi. Hiç görünmüyor. Fenerliyim aynen. Bak hatta. Nerede lan? Ha. Şu benim Fenerli tesbihim. Çok seviyorum. Ömer Arel. Hala izliyor musun oğlum? Video konusu hemen kral rap dinliyor musun? Rap dinlerim ya. Şeyine göre. Abi mezun olunca planım şu. Açıkçası biraz ticaret işlerine girmek istiyorum. Çünkü bana öbür türlüsü çok sıkıcı geliyor yani. Şampuan sponsorum ne zaman olacaksın? Oluruz. Ne zaman istesen oluruz. Kanka Ulaş Arslan benim sınıf arkadaşım. Kendisi de inşallah YouTube'a girecek yani. Çok niyetli değil ama ben sokacağım onu. Ulaş Arslan o yüzden benim sevdiğim bir dostum yani. otuz kişi olduk, şaka mı lan? Oğlum yemin ederim bir kişi izler falan. O da Alperen abi falandır diye düşünmüştüm. Ulaş Arslan, Alperen abi bak siz burada nöbetteyin ha. Orada kontrol edin abi. Şöyle. <clears throat> Videomuza geri dönecek olursak. Bak.
Hepinizin çevresinde bu burun spreylerine bağımlı birileri vardır eminim. Ben de onlardan birisiyim. Gelin niye bağımlı olduğumuzu anlatayım.
Ya benim normalde videolara böyle şey wow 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 falan diye giriyorum. Burada bir tık daha sade bir giriş yapmak istedim. Bir tık daha böyle sakin sakin.
Hepinizin çevresinde bu burun spreylerine bağımlı
Ha, hepinizin çevresinde var yani. Hani böyle sakin olun böyle.
birileri vardır eminim. Ben de onlardan birisiyim. Gelin niye bağımlı olduğumuzu anlatayım. Burun deliğiniz kapanabilir. O yüzden sonuna kadar izleyin derim.
Harbiden kapanabilir bu arada. Ciddi bir sıkıntı yani.
Burnunuzda konka diye bir şey var. Bu havayı filtreliyor, geçişini kontrol ediyor, ısıtıyor falan. Siz hasta olduğunuzda konkadaki damarlar şöyle genişliyor. Buranın genişlemesi normalde buradan geçecek olan havayı engelliyor. Buna burun
Abi Sigma mısın? Sigma'yım. Nerede oturuyorsun? Ankara'da oturuyorum. Merhaba abi, merhaba. Merhaba abi, merhaba, merhaba Eymen. Abi sana bir sorum var. Burun spreyimi sıktıktan sonra burnum ağrıyor. Yardım eder misin? Kardeşim hangi burun spreyini sıkıyorsun? Sıkıntı yani. Normal bir şey değil burun ağrıması. Yakıyor falan gibi mi ağrıma? Ee, nerede oturuyor? Ha, isim ver, beş dakika geliyorum. İşim var, tamam. C D B S edit. Seni ben bir videodan hatırlıyorum. Bir videoya yorum yapmıştım bak. Hatırlıyorum seni. Ne, hangi videoya yorum yapmıştım lan? Vallahi hatırlamıyorum. Ama çok tanıdık logo mogo Osmanlı şeyi. Aynen öyle, modlar çalışıyor. Kolay gelsin, eyvallah canım. Şimdi oğlum siz hiç göremiyorsunuz ya. Böyle sohbet yayını mı yapsak direkt aslında? Siz soru sorun, otuz kişi az değil. Hepiniz bir soru sorsa ben yanıtlarım. Hepiniz sorun. yirmi bir yaşındayım King. Güvencim. Allah, eve geldiler lan, kavga çıkacak. Monitörün oraya koysan. T C kimlik numaram para olsaydı sayın kaç olurdu? Olurdu ya, bayağı milyarder olurdum yani. Trilyarder olurdum yani. Arkadaşlar soru sorun cevaplayak ya. Vallahi böyle bu video işi çok uymadı sanki. Çünkü gösteremedik yani. sekiz dakikada yirmi üç kişi. Neyse videomuza geri dönelim.
tıkanıklığı diyoruz. Sonra
Bunu nasıl gösterebilirim arkadaş size ya? Şöyle küçültelim. Oynadığın oyun var mı? Ben Souls oyunlarını çok seviyorum. Souls, FIFA severim. Bu aralar çok FIFA oynuyorum. Ondan sonra FIFA seviyorum. Nasıl tıpçı olmaya nasıl karar verdin? Vallahi benim annem babam doktor. Birazcık seve seve oldu yani. Hani istiyorlardı. Ben de beni de sardı, baktım güzel. Tıpçı olmaya karar verdim yani. Okuyamıyorum ya. Kandı, kanmadım. En komikti ama komikti Ömer. Eyvallah, çok komik gerçekten. Böyle sessiz olunca da Göstereyim size ya. otuz kişi izliyor oğlum, şaka mı lan? Mühendislik hiç istemedim, yok ya. Vallahi. Ya bir ara aslında düşündüm. Ama yok yani ya. Hani böyle sarar mı falan diye. Kolu olmayan babaya ne denir? Yüzüm gözüktü aynen. <laughs> Kolu olmayan babaya ne denir? Ne bileyim oğlum, otuz sekiz mi oldu? otuz sekiz ne lan? Kanalın ismi nereden aklıma geldi? Ya tıpçılar çok şey ya. Çok böyle kasıntı oluyorlar. Böyle doktorlar da biraz kasıntı oluyorlar. O yüzden aa Noel Baba komikmiş. Ben de böyle bu sağlıksal konular ciddi konular. Gerçekten hani ciddi konular. Ama ben biraz da makaraya vurayım istedim ya. Çünkü biraz makara lazım. Her şeye makara lazım yani. Fav tıpçı sensin. Eyvallah. Benim de fav izleyicim sensin şu anda. Bu espriler nereden aklına geliyor? Hangi espriler? Ha, Noel Baba'ya diyorsun. Noel Baba sıkıntı. Monitör yirmi yedi inç miydi? otuz iki inç miydi? Öyle bir şeydi. otuz iki de herhalde. otuz dört. Abi babam kanser, sence iyileşir mi? Ya kanser biraz sıkıntı mevzu ya. Bilmiyorum. Ama hallederler umarım. Hastanedeki tıpçılar boş yapıyor. Bütün hastanelere sen gir. O ne demek lan? Yok ya, tıpçıların boş yapmaması normal bir şey yani ama ben biraz daha sıkılıyorum yani bu ciddi muhabbetlerden. O yüzden böyle şakalı makalı. Bu da TikTok yayını gibi oldu bu açıda ya. Şöyle çeksem sizi çok mu sırıtır? Tamam, bir şey söyleyeyim mi? Ben yayın için düzgün halledeyim, yapacağım. Daha güzel bir yayın yapacağım size. Para gelmedi ya. yirmi kişi izliyor. Tamam, ben bu yayın için daha güzel yapayım. Siz tekrardan yapacağım. Öpüyorum hadi hepinizi. TikTok'ta yayın... Ya TikTok'un kitlesi bok gibi ya. Vallahi TikTok'un kitlesi bok gibi. Oraya girmek istemiyorum yani. TikTok'ta da varım ama oradaki yayın... TikTok'ta yayın dil, açan dilencidir gibi bir muhabbet var ya aşağı yukarı. O yüzden TikTok çok düşünmedim. Espri bulmaya vakit harcamıyoruz. Kendimizde var. Kanka bana demiyor. Olamaz. Gemi atarız sana. O ne ya? <laughs> TikTok açma ben yok, TikTok gelemem. Canım benim, nasıl istersen. Ne diyor oğlum? Hadi öptüm.